Bugün de balımızın durumunu yapıyoruz. Ay maşallah subhanallah. Dışarıda yağmur yağıyor. Akın abi şemsiyeyle tura çıkmış.
Evet.
Biz de onu yakaladık yağmurda ıslanmasın diye balımızın yanına aldık. Ay maşallah subhanallah. Rabbim yetiştiren çiftçilerimizden yüz binlerce kez razı olsun. Hepsinin eline koluna sağlık.
Emeğine.
Rabbim onların emeklerini boşa çıkarmasın. Onların sayesinde bizler de çelimize çocuğumuza bir lokma ekmek götürüyoruz. Önce Rabbim onlara versin. Hepsine, bütün çiftçilerimize.
Ekmeğin yanında kaşar da götür Kemal. Ballan kaşar. Boş ekmek yiyilmez.
Ekmeğimiz de şimdi gelecek birazdan. Sönmez sarı buğday yaparsa. Buyur değerli müdürüm. Hoş geldin müdürüm. Nasılsın?
Bereketli olsun, hayırlı olsun.
Sağ olasın müdürüm. P T T'nin en kral müdürü.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Evet.
Kemal, aha buyur.
Yağmur yağıyor mu? Oo, dişçimiz de burada.
Altı tane parmak Reklam etti bana bak.
Artık.
Dişleri çürütmeyen bal işte bu.
İşte dişleri
Dişleri çürütmeyen işte
Bal
çürütmeyen tek bal bu.
bal bu.
istiyor. Bal istiyor.
Dolguya gerek yok.
O çürük bal, o hiçbir şeye yaramaz.
Bak bak.
Baba Ercan amca dedi ki balın tadına bakabilir miyim?
Dolgu, dolguya gerek yok.
Yok, çürük balları satıyor. Bak çürümüş bala baksana.
Bilmem. Sayın dişçim.
Hasan'ın balına benzemiyor. Bu hiçbir şeye yaramaz.
Yok.
Sayın dişçim, bunu üreten çiftçimizden
Balın tadına bakabilir miyim?
bu, bunu üreten çiftçilerimizden Allah razı olsun.
Kemal Bey bir parmak atabilir miyim?
Yüz
Baba.
Kes kes onu.
binlerce kez. Yüz binlerce
Baba.
Yok yetmez ama ben
kez.
Balın